Doğa ne yapıyorsun orada?
Ben de kaynayamam.
Oyuncak mı oynuyorsun?
Evet.
Aa, arkadaşlar bakar mısınız? Böceklerle oynuyor. Doğa hiç korkmuyor musun? Bakabilir miyim? Bu ne?
Ama
Hamam böceği değil bu, örümcek. Aa! Arkadaşlar bakar mısınız? Kolları falan nasıl oynuyor? Yumuşak da bir şey. Çok korktum. Atın bunu. Başka ne var Doğa? O ne?
Bana bunu.
Bu da bu hamam böceği. Göster arkadaşlarına. Arkadaşlar bakar mısınız? Bu da çok korkunç. Aa, başka? O ne? Çekirge mi? Bakabilir miyim? Aa, atma bana ya, korkuyorum.
Hiçbir şey yapmaz çekici.
Doğa bu gergedan böceğine benziyor bu.
Değil mi?
Ben de bilmiyorum bu nasıl bir böcek. Başka ne var? Timsah mı? Bakayım mı? Arkadaşlar şu turuncu timsaha bir bakın.
<gasps> Ağzını açmış.
Ağzını açmış. Aa, dişleri de gözüküyor. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Çok korkunç. Başka ne var Doğa? Ay, sarı bir yılan arkadaşlar. Şuna bakın. Ay Doğa. Ay Doğa. Al sana, al sana Doğa. Evet arkadaşlar bunu da bırakalım. İğrenç. Başka ne var?
Ama mı?
Evet hamam böceği. Bakın arkadaşlar. Doğa ne kadar çok böceğim var. Bu ne?
Yunus.
Yunus balığı. Evet arkadaşlar bu sevimli. Bu güzel. Bakın. Değil mi? Sen de seviyor musun bunu?
Ama Yunus da hiçbir şey yapmaz.
Yunuslar hiçbir şey yapmaz. Evet arkadaş canlısıdırlar değil mi? Başka ne varmış kutunun içinde? O ne Doğa? Örümcek. Bu ne arkadaşlar, şuna bakın. Bu doğu tarafında sarı kız diye bir örümcek var arkadaşlar, ona benziyor. Ay çok korkunç, bırakalım bunu da. Başka?
Ama bundan önce deve
Evet oyuncak. O ne? Minik bir kertenkele. Evet.
Dönüyor.
Dönüyor mu? Minicik bir kertenkele. Ay arkadaşlar bakın fare de var. Şuna bakar mısınız?
Korkunç değil.
Değil mi? Sen seviyor musun fareleri?
Kuruyor.
Kuyruğu da var.
Korkmuyor. Bu hala hiçbir şey yapmaz bir de.
Evet. Başka ne var?
Ay o ne? Doğa.
Ara.
Ay korktum. Arkadaşlar bakar mısınız, bu da arı. Kanatlarına ne olmuş Doğa bunun? Dönmüş mü? Ne olmuş? Ha şöyle.
Evet.
Ha arkadaşlar bakar mısınız? Arı. Bu da yumuşak yumuşak. Ay iğnesi de var.
Bu da şimdi bak.
Var.
<laughs> Hadi şimdi yüzüne bak.
Çok korkunç. Ay at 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 at.
Bu dişten kaka geliyor.
Başka neler var Doğa? Bu ne? Ay köpek balığı. Dişlerine bak ne kadar sivri. Çok korktum.
Bu da şimdi.
At at bunu. Başka neler var Doğa? O ne? O da kertenkele. Şurada ne varmış?
Anne, anne.
Efendim efendim. O ne? Ahtapot. Çok tatlı değil mi? Öyle mi yapmış? <laughs> Koy hadi. Bu ne? Aa, maymun mu?
Mama.
Sen maymunu biliyor musun?
Evet.
Gördün mü hiç? Nerede gördün?
Bilmiyorum.
Hayvanat bahçesinde.
Evet.
Ne yiyordu?
Muz.
Muz mu yiyordu? Aa, sen de çok muz yiyorsun değil mi? Muzu çok seviyorsun. Maymunlar da çok seviyormuş Doğa muzu.
Kut.
Evet. Koy hadi. Başka, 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 başka. Ay minik yılanlar. Ay korkarım ben yılandan ya.
<laughs>
Minik de olsa korkarım. Koy onu koy. Ay bu ne?
Anne, ne var?
Doğa. O ne?
Anne, ne?
Akrep.
Annesini bulduk.
Evet çok korkunç. Koy koy. Ay korkarım ben. Koy koy koy. Bu ne? Yengeç. Arkadaşlar bakar mısınız? Kocaman bir yengeç. Evet. Evet. Havuzda oyun oynamıştık arkadaşlar bir önceki videolarımızdan. Havuz videosunu bulsun ve izlesinler değil mi?
Anne bak seviyorum.
Havuzda böcek videosu çekmiştik arkadaşlar.
Anne bak seviyorum.
Evet. Başka neler vardı o? Wow. Ormanlar kralı aslan.
Ay. Korkuyorum.
Ben de çok korkarım evet. Gerçeğini görsem çok korkarım aslanın.
Dişlerine bak. Bak dişlerine.
Dişleri de var evet. Koy hadi bakalım.
Evet. Mı. Mı.
Evet. Evet. İnekler mü der. O ne?
At.
At. <laughs> Öyle mi yapıyor at?
Evet.
Tamam. Başka? O neymiş?
Fil. Evet. Bak burnu da var filin.
Anne ya şöyle niye?
Bak Doğa, arkanda kocaman fil var. Evet, aynısı.
Bu vergi bu.
Evet, o mavi, o da kahverengi. Gel bakalım. Başka neler var?
Bak nereye?
Evet, o da Niloya. O da orada duruyor Niloya.
Anne ama kadar
Hadi gel. Devam edelim. Başka neler var?
at.
At var.
Nene at? Aa.
Evet, iki tane at. Aa, burada da at var Doğa.
Anne iki tane, bir, iki, üç.
Evet.
Anne, aa bunlara, bunlar yavrusu.
Evet, hadi devam edelim. O köpeğin kafası burada çıkmış. Tak onun kafasını. Başka burada neler var?
Seveyim mi?
O, Doğa, çekirge bu işte. Ay, çok korktum. Arkadaşlar bakar mısınız? Kocaman bir çekirge. Aslında peygamber devesi de olabilir o.
Anne.
O ne? Keçi.
Keçi.
Keçi öyle mi diyor? <laughs> Uydurdun. Bu ne? Geyik.
Geyik. Eşek gibi görünüyor.
Evet. Bu ne? Yengeç. Bu da küçük yengeç.
Eşek. Eşek gibi görünüyor.
Evet, koy.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sushi deniyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün sushi deniyoruz. Ee, Duru videolarda görüp çok istedi. Biz de aldık. Bakalım Duru ilk defa sushi deneyecek. Tadını beğenecek mi? Aa, Duru bunun içinde de çubuk çıktı. Bizim de ayrı çubuklarımız var. Bakın arkadaşlar, ayrı çubuklar almıştık. Bunun içerisinde de e, çubuk çıktı. Biz karışık olanını tercih ettik. Duru bak, burada sosu falan da varmış.
Ben ama ekmek istemiyorum.
Ekmek istemiyor musun? Belki tadı da daha güzel olacak onunla.
Ne dedi? Acı mı diye mi?
Bilmiyorum anneciğim, deneyeceğiz şimdi.
Anne. Anne acı mı?
Bakın. Evet arkadaşlar, bizimkisi karışık olanı. Duru e, nasıl yiyeceğim biliyor musun? Bak şu çubuklarını tutacaksın böyle. Dur. Şöyle. Şöyle yapıp. Tutamadım kız. Böyle yapıp yiyeceksin.
Geldi.
Ay, sen de bakacaksın tadına, arkadaşlara söyleyeceksin kötü ya da güzel diye. Hadi bakalım.
Dede.
Güzel mi? Hemen ne çabuk yedin de güzel dedin. Hadi.
Ben sana yardım edeyim mi?
Aldım.
Hadi. Evet. Bak bakalım tadına. Hadi.
Anne.
Anneciğim sushi sushi dedin işte aldım. Bak bakalım tadına, arkadaşlarına da söyle. Sence sushi yemeliler mi? E, yemesinler mi? Bak bunların hepsi farklı biliyor musun? Hepsi aynı değil.
Anne ama ben sevmiyorum.
Evet arkadaşlar, çubukla e, yapamadı Duru. Çatalla ben vereceğim. O da tadını size güzel mi çirkin mi söyleyecek. Evet, şimdi birinciyi deniyoruz. Nasıl Duru? Beğenmedin mi? Kötü mü?
Ben de yiyeyim.
<laughs> Birinciyi beğenmedi. İkinciyi deniyoruz. Şöyle.
Videoyu durdur. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, ikinciyi deniyoruz şimdi.
Çok güzel anne.
İkinciyi sevdin mi? Öneriyor musun arkadaşlarına, yesinler mi? Evet, ikinciyi sevdi bu e, etrafı arkadaşlar şeyle kaplı olan.
Hayır.
Dur, şimdi üçüncüyü deniyoruz Duru.
Anne ya kendin ya.
Tamam, üçüncüyü sen ama arkadaşlarına sen söyleyeceksin anneciğim, güzel mi çirkin mi, tamam mı?
Ya kötü ya, kötüydü.
Kötü mü? Tamam, bunu dene bir de. Al bakalım.
Anne. Anne. Anne dosa.
Beğenmedin mi? Evet arkadaşlar, sushi Duru'dan geçemedi ve Duru sushi'yi beğenmedi. Soslarıyla belki güzel olabilir ama sosunu da ektirmek istemedi. Ee,
Bitireceğim. Güzel.
güzel mi? Sen beğendin mi? Tamam, bir de Doğa denesin bakalım beğenecek mi? Aç bakalım ağzını.
Ben bu çubuktayım.
Evet arkadaşlar, Doğa da sevmedi. O da yiyemedi.
Kustu.
Ee, ben şimdi sizin için deneyeceğim ve yorumlayacağım. Hangisinden denesem, şu sondakini yemediler, ondan deneyeyim. Ve sizin için yorumlayacağım. Hmm, değişik arkadaşlar tadı. Benim yediğim sanırım ton balıklıydı. Etrafında pirinç, ton balık, havuç. O şekilde. Yani çok yenilmeyecek bir tadı yok ama güzel de değil arkadaşlar.
Anne.
<laughs> Bu şekilde sizin için denedim ben de.
Anne.
<laughs> Yani.
Anne.
Evet arkadaşlar, Duru'nun size bir sürprizi daha var. Evet arkadaşlar, Duru Baby Yoda aldı. Bakın şöyle kafasını okşayınca böyle gözlerini kapatıyor ve kulaklarını oynatıyor.
Ee, Baby Yoda'yla hangi videoları çekmemizi istiyorsunuz? Nasıl, ne, ne tarz videolar çekelim? Yorumlara yazın. Biz de o tarz videolar çekelim. Değil mi Duru?
Evet anne. Şimdi açalım.
Açacağız anneciğim. Hoşçakalın arkadaşlar. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın.
Bizi vermeyi
Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.